O hala aklımda. Birkaç şey söylemek istiyorum. O tıpkı şekerle süt gibi hep aklımda. Vay vay, vay vay. Kim o? Nerede o? Zoya nasıl görünüyor ha?
Ne ararsan var. Güzellik var, asalet var, her şey var.
Öyle mi?
Sanki Bollywood oyuncusu gibi, öyle değil mi?
Ha, demek öyle. Gömlek giymem mütevazılığımdan. Yoksa ben de Bhopal'ın Salman Khan'ı sayılırım. Anladın mı beni? Anlaştık mı? Bugün Bollywood'un Zoya'sı nasılmış göreceğiz.
Burada gözcü gibi dikilecek misiniz yoksa içeri mi gireceksiniz? Etkinliklere geç kalıyoruz.
Siz yemek yapma yarışmalarına falan bakın, tamam mı? Ben buraya defileyi izlemeye geldim. O zamana kadar bence Zoya gelir. İçeri girin hadi. Değil mi?
Dün bu saatlerde gelmişti.
Öyle mi?
Sanırım bugün geç gelecek.
Nerede o?
Zoya Rayatani treni mi yoksa ha? Geç kalacakmış öyle mi? Saçmalık.
Gider misiniz artık? Ben defileyi izleyip geleceğim, tamam?
Hadi be oradan. Şaşkın seni.
Gidin hadi, gidin.
Hoşça kal.
Hey, bekle bekle, bekle dur. Kimliğini göster.
Kimliğimi mi? Ah, beni tanımadınız mı?
Evet.
Ben bu okulun eski öğrencilerindenim.
Ama biz yeni güvenlikleriz. Bana kimliğini göster yoksa giremezsin.
Memur bey, neden günümü mahvetmekte ısrar ediyorsunuz? Kızlardan kimlik göstermelerini istemediniz.
Dün birkaç çocuk burada sorun çıkardı. Biz de işleri sıkılaştırdık. İçeri giremezsin. Ya kimliğini göster ya da buradan defol.
Nasıl içeri gireceğim ben?
Telefonumu kırdı.
Hayır hayır. Ben kırmadım. Sadece parçalarına ayrıldı. Yani kazara oldu.
Kazara mı? Yani ayağıma kazara bastın öyle mi? Bir gün kazara bir adamı öldüreceksin. Anne, bir de benden ona iyi davranmamı istiyordun bak.
Bak, sadece bir telefon. Teyze sanki kalbi kırılmış gibi davranıyor.
Ne yaptığının farkında mısın? Bütün rehberim orada kayıtlıydı. Dosyalar, notlar, ajandam.
Lütfen. Sadece bir telefon. Neden bu kadar olay çıkarıyorsun? Dünyanın sonu falan gelmedi sonuçta. Hem sim kartı burada. Ben tamir ederim, tamam mı?
Hayır.
Sen sadece bir şeyleri kırmayı bilirsin, tamir etmeyi değil.
Bakın, Bay Asaf Ahmet Han, beni zorlama. Ben her şeyi tamir edebilirim, bilgisayardan arabaya kadar.
Göster o zaman.
Tamam. Ama o üç büyülü kelimeyi söylemen gerekiyor.
Ne üç kelimesi?
Uzun zamandır kalbinde olan ama söylemeye çekindiğin üç kelimeden bahsediyorum. Senden özür dilerim.
Özür dilerim Zoya. Bunu duymak istiyorsun değil mi? Asla. Ömür boyu bekleyebilirsin ama asla söylemeyeceğim. Ayağıma bastın ve telefonumu kırdın. Bir de özür dilememi mi istiyorsun?
Her neyse.
Bana ders vermeyi bırak da şu telefonu tamir et. Hatanı düzelt.
Bak, telefonunu tamir edeceğim ama hatamı düzeltmek için değil. Sana iyilik yapmak için. Bekle. Lütfen telefonunu al.
Telefonumu alayım.
Sonra teşekkür edebilirsin. Önce en azından bir özür dile. Zoya'yı dize getirmek o kadar kolay değil. Sonunda özür dileyecek. Er ya da geç.
Bir gün bir yabancıdan yardım alacağım asla aklıma gelmezdi. Hem de kızım yaşındaki bir yabancıdan. Ne garip, sana hayatımdaki kendi sorunlarımı anlatıyorum. Ama nedense hala adını bilmiyorum ben.
O gün ne dediğini hatırlıyor musun? En sevdiklerimizle paylaşmadığımız acıları yabancılarla rahatça paylaşabiliriz. Bugünlerde dostlar yabancılara dönüşüyor. Yabancılar neden arkadaşlara dönüşmesin?
Çok mantıklı konuşuyorsun.
Sen de çok mantıklı konuşuyorsun. Buraya seninle görüşmeye bu yüzden geldim. Bugün sana yardım ediyorum ki bir gün ihtiyacım olursa sen de bana yardım et. Şimdi bana şunu söyle. Sence arkadaş olduk mu?
Bilemiyorum, senle konuştuktan sonra daha iyi hissettim kendimi.
Biliyor musun? Konuşmak istediğin insanla konuşunca kendini çok daha iyi hissedersin.
Doğru.
Ama ne yapılabilir ki? Yüzümü bile görmek istemiyor.
Hiç sorun değil. Gerçek arkadaşlar eninde sonunda razı olur. Bize ne kadar kızgın olurlarsa olsunlar. Şimdi lütfen bana ondan bahset.
Karım
Aa, isim yok. <laughs>
en iyi arkadaşımdı. Konuşmadan bile birbirimizin hislerini anlardık. Kelimeler olmadan sadece birbirimizin gözlerine bakarak diğerinin ne istediğini kesinlikle anlardık. Her şeyi paylaşırdık. Düşüncelerimizi, rüyalarımızı, şakalarımızı. Birlikte müzik dinlerdik. Sana bir şey anlatayım. İlk tanışmamız bir şarkı yarışmasında olmuştu.
Çok havalı.
Öyle. Okul festivalinde çok romantik bir şarkı söylüyordum.
Aman Allah'ım. Okul festivalinde mi?
Evet.
Aa, <laughs> nasıl unuttum? Okulun festivaline gitmem gerekiyordu.
Ha, yoksa öğrenci misin?
<laughs> Hayır, okumuyorum. Hani o gün sana belalımdan bahsetmiştim ya. Onun çok tatlı bir kız kardeşi var. Onun okul festivaline gitmem gerek. Çok özür dilerim arkadaşım, gitmem gerekiyor. Tekrar görüşürüz. Tamam mı? Hoşça kal.
Hoşça kal.
Gerçekten de haksızlık bu. Şimdi nasıl izleyeceğim defileyi ben? Zoya'yı görmeyi çok istiyorum.
Bu ne saçma tişört böyle? Zoya, disiplinsiz davranışlar sergiliyorsunuz. Kendinizden utanmalısınız. Kahramanlaştırdığınız kişi de artık bu okula adımını bile atamayacak. Beni anladınız mı? İyice anladınız mı? Size söylüyorum.
Necma'dan ve okulundan uzak durmanı istiyorum.
Sonra okula gelecek misin? Dünden sonra tek başıma gitmeye korkuyorum. Abime söyleyemem. Yoksa okula gitmemi istemez.
Zoya nerede?
Önüne baksana be.
Asıl sen önüne bak.
Ah!
Ha? Sen!
Sen!
Eninde sonunda bir gün karşılaşacağımızı biliyordum. Bakalım bugün benden nasıl kaçacaksın?
Öyle mi? Peki ya sen? Ha? Kızlara asılmak için okula çarşafla mı girdin? Bak ne yapıyorum. Sana gününü göstereceğim işte, görürsün. Seni rezil edeceğim.
İşte burada. Biraz acele edin.
Kızlar, kızlar lütfen. Hadi acele edin. Gösteriye sadece 10 dakika kaldı. Hadi hemen hazırlanın. Çabuk olun, acele edin. Geç kalıyoruz.
Abla, neden o şalı öyle giyiyorsun anlamadım.
Ben böyle elbiseler giymeye alışık değilim.
Aa,
Podyuma bir çıkayım, sonra çıkarırım.
peki.
Hümeyra, bol şans diliyorum.
Evet abla.
Tamam, şimdi çıkıyoruz.
Abla.
Bir şey olmayacak.
Bol şans abla.
Hadi hadi.
Başarılar.
Hoşça kal.
Hoşça kal. Hey Necma, nerelerdeydin? Bütün okulda seni arıyordum. Zoya.
Zoya, neden çarşaf giydin?
Şşt. Uzun hikaye, sonra anlatırım. Önce sen söyle, çocuklar yine rahatsız etti mi seni ha?
Hayır.
Güzel. Ama defileye katılmıyor musun?
Zoya, bir şeyi unutuyorsun. O gün etek giydim de karakola gitmen gerekmişti. Eğer defileye çıkarsam hapse girebilirsin.
Aa, hadi ama Necma.
Boş ver. Zaten geçen hafta tam 185 gram aldım. Defilede küçük bir fil gibi gözükmek istemiyorum. O yüzden lütfen.
Bu kadar aptal olabilir mi? Yoksa müdüre beni şikayet mi etti? Necma, sen burada bekle, ben hemen geliyorum, tamam mı? Lütfen.
Merhaba bayanlar ve baylar.
Zoya!
Aa! Sen buraya kimliksiz nasıl girdin?
Ben durdurulamam. Bunu gayet iyi biliyorsun. Kimse beni durduramaz.
Çok haklısın kardeşim. Sen bile kendini durduramıyorsun. Biliyor musun? Dün Ayhan motor sürüyordu. Sonra bir anda duvara çarptı.
Olur böyle şeyler. Hümeyra nerede? Söylesenize bana.
Bu bir sürpriz.
Hümeyra ha? Sürpriz.
Evet, evet.
Hah, bugüne kadar beni asla şaşırtamadı. Şimdi ne yapabilir ki? Kendi doğum günümde ne hediye alacağını bana soruyordu. Gitmiş galiba. Öyle değil mi?
Kim abi?
O yani Zoya gelmedi mi?
Oh, Ayan, sahneye baksana. Bir sürü güzel kız var burada. Hadi.
Aman Allah'ım, bir sürü insan var. Ama uğruna bütün bunları yapacağım kişi nerede peki?
Kızlar, kızlar hazır mısınız? Hepiniz hazır mısınız? Gösteri bir dakika içinde başlayacak. Herkes hazır mı? Hadi çabuk.
Bizim taraftan 500 tane misafir olacak, tamam mı? Yani 30-40 kişi fark edebilir, bilemiyorum artık.
Aa, yenge sen çok haklıydın. Hasene bütün mahalleyi düğün davetlisi olarak toplayacak.
Aa, ama hayır, hayır, hayır öyle değil. Bakın benim Şirin'im çok saf bir kızdır Hasene. Söylenen her şeyden yanlış bir anlam çıkarıverir.
Ben <laughs> Hasene o kadar saygıdeğer ki bütün mahalle törende ona katılacak demiştim. Ve gerçekten de Hasene, söylesene, nişanın tarihini düşündünüz mü?
Ona sonra geleceğiz. Önce bir toplantı yapmamız gerekiyor. Bütün dünya gelinin ne getireceğini görsün bakalım. Neler varmış görelim.
Hasene, bu töreni benim sürpriz doğum günü partimde yapabilir miyiz acaba?
Sürpriz parti mi?
Evet, insanlar nişan merasimi diye gelecekler ama benim sürpriz doğum günü partim olduğunu öğrenecekler. Düşünsenize, büyük bir sürpriz olur.
Şirin, doğum günü partinde sürpriz yapılması gereken sen olmalısın değil mi?
Aa, öyle mi yenge?
Dinle beni. Ben bir şey dersem şikayet ettiğimi söylersin. Şirin, bu bana sürpriz partide İmran'a bir sürpriz yapmamız gerektiğini hatırlatıyor. Ne dersin? Değil mi?
Doğru.
Hasene, söylesene. İmran'a ne hediye alabiliriz sence?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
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 Buyursana.
Hiç gereği yok. Biz bir şey istemiyoruz.
Evet, aslında gerek yok. Ama geleneklere uymak zorundayız. Bir şey alırsak ve İmran beğenmezse diye İmran'ın ne sevdiğini söylerseniz biz de ona göre hareket ederiz. İmran beğenirse daha iyi olur.
Madem ısrar ediyorsunuz, o zaman ben de söyleyeyim. İmran arabayı gerçekten çok seviyor.
Hangi araba Hasene?
Ha, hangi araba? İsmini hatırlayamıyorum. Yani yeni model, ithal. Evet, ithal bir arabaydı, yeni bir şeydi.
Ben biliyorum. Reklamını gördüm. Küçük bir köpek bir kızın ağzını yalıyor. Ondan değil mi? O araba 8 milyon değerinde değil mi?
Ay evet, 8, 8,5.
Kızlar lütfen. Sıra sende. Hadi hadi çıksana. Neden çıkmıyorsun? Söylesene neden çıkmıyorsun ha? Poja hadi çabuk sen çık. Hadi çıkman gerekiyor Poja.
Hey! Çok güzel olmuşsun. Neden podyuma çıkmıyorsun?
Güzel falan değilim. Aptal gibi görünüyorum. Dünyanın en büyük aptalı. Podyuma çıkabileceğimi nasıl düşündüm ki sanki?
Senin sorunun ne biliyor musun? Çok fazla düşünüyorsun. Biliyor musun? Düşünme süresi uzadıkça karar vermek zorlaşırmış. Evet. Şimdi düşünmeyi hemen bırakmalısın. Neden podyumda yürüyeceğini düşünüyorsun ki? Sen kendi yolunda yürüyeceğini düşün. O zaman çok daha rahat edersin.
Ben kendi yolumda bile yalnız yürümedim daha.
O zaman şimdi yapabilirsin. Önemli değil.
Yapamam.
Kendine güven lütfen, yapabilirsin.
Yapamam.
Aman Allah'ım, senin sorunun ne? Yapamıyor musun yoksa yapmak mı istemiyorsun?
Yapmak istiyorum. Ama sadece bir kişi için yapmak istiyorum. O kişi de burada değil zaten. Herkes, herkes burada. O kadar insanın izleyecek olması beni çok korkutuyor.
O zaman sen de onlara bakma. Sadece uğruna podyumda yürüdüğün kişiye bak. Diğerlerine hiç bakma. Bir şey başarmak istiyorsan tek bir yolu var. Şimdi cesur ol, git ve onu al. Şunu sakın unutma. Her zaman önemli olan senin mutluluğundur. Hepsi bu.
Ayan, Hümeyra seni şaşırtmadı mı yoksa? <laughs>
Sadece uğruna podyumda yürüdüğün kişiye bak. Bir şey başarmak istiyorsan tek bir yolu var. Cesur ol, git ve onu al.
Hümeyra! Ayan kalk. <laughs> Şuraya bak, böyle donup kalacağınızı bilseydim İmran'ın bu arabayı sevdiğinden hiç söz etmezdim size. Çok üzüldüm.
Ha, hayır Hasene, öyle değil. Damadımız tek bir şey istemiş, değil mi? Hem onu almayacağız da ne yapacağız? Ne dersin Raşit?
Evet. Bakacağım Hasene abla.
Aa, bu arada ben hala gelini görmedim. Nerede kendisi?
Okula gitti. Nikat yakında döner.
Neden okula gidiyor ki? Meslek sahibi olmasını istemiyoruz ki biz.
Hasene, bizim ailemizdeki kızlar okula gider.
Ama bizim gelinlerimiz gitmez. Demek istediğim, güneşe çıkarsa kararır sonra. Peki biz artık kalkalım. Yapacak bir sürü hazırlıklar var. Hoşça kalın.
Güle güle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.